Herkese merhaba. Sanal makineye Windows 11 kurmaya kalktınız ve o meşhur, o sinir bozucu TPM hatasıyla mı karşılaştınız? Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Bugün bu sorunu nasıl kökünden ve adım adım çözeceğimizi hep birlikte göreceğiz. Evet, işte o meşhur ekran. Bu bilgisayar Windows 11 çalıştıramaz. Windows 11 size bunu söylediğinde aslında işin özünde tek bir şeyden bahsediyor: güvenlik. Ama hiç panik yapmayın çünkü bu duvarı aşmanın hem de birden fazla yolu var ve ben de size hepsini tek tek anlatacağım. Peki, tamam da bu hata tam olarak neden kaynaklanıyor? Gelin şöyle bir perdeyi aralayalım ve sorunun kökenine, yani bütün bu meselenin başladığı o tek bir teknolojiye inelim. İşte bütün meselenin özü bu. Güvenilir Platform Modülü ya da daha sık duyduğumuz kısaltmasıyla TPM. Microsoft diyor ki Windows 11 daha güvenli olacak ve bu yüzden de TPM 2.0'ı zorunlu kılıyor. Bunu hani fiziksel bir bilgisayarın içindeki o küçük güvenlik çipi var ya, işte onun sanal dünyadaki karşılığı gibi düşünebilirsiniz. Şimdi gelelim ilk çözümümüze. Bu benim de tavsiye ettiğim en doğru ve en kalıcı olanı. Yani ne yapacağız? Oyunu kuralına göre oynayacağız. Sanal makinamıza Windows'un tam olarak istediği şeyi, yani sanal bir TPM çipi ekleyeceğiz. Ama durun, bu yola girmeden önce halletmemiz gereken iki küçük ön koşul var. Bu iki kutucuğu tiklemeden ESXi bize yeşil ışık yakmaz, baştan söyleyeyim. Neyse ki ikisini de kontrol etmek ve ayarlamak gerçekten çok kolay. İlk iş, ESXi sunucumuzda bir anahtar sağlayıcı, yani bir key provider oluşturmak. Bunu şöyle hayal edin. Sanal güvenlik anahtarlarımızı güvenle saklayacağımız şifreli, dijital bir kasa. İşte bizim sanal TPM'imizin düzgün çalışabilmesi için tam olarak bu kasaya ihtiyacı var. Kurulumu da görüyorsunuz, sadece birkaç tık, o kadar. O dijital kasamız hazır mı? Harika. O zaman işin en kolay kısmına geldik. Bildiğimiz sanal makine ayarlarına gidiyoruz, yeni cihaz ekle diyoruz ve açılan listeden güvenilir platform modülünü seçiyoruz. Hepsi bu kadar. Tık. Sanal makinemiz artık Windows 11'in o meşhur donanım şartını karşılar hale geldi. Ve geldik yapbozun son parçasına, güvenli ön yükleme, yani Secure Boot. Bu özellik TPM ile el ele çalışarak makineniz açılırken sadece ve sadece onaylı, güvenli yazılımların çalıştırılmasını garantiliyor. Yani bir nevi güvenlik görevlisi gibi. Bu kutucuğu da işaretlediğimiz anda işlem tamam. Artık tam uyumluluğa ulaştık. İşte bu kadar basit. Bu yöntemle sorunu hem en doğru şekilde hem de tamamen kalıcı olarak çözmüş oldunuz. Şimdi gönül rahatlığıyla arkanıza yaslanıp o Windows 11 kurulumunun keyfini çıkarabilirsiniz. Hem de güvenlikten zerre ödün vermeden tam olması gerektiği gibi.
Peki, diyelim ki vaktiniz yok veya bir anahtar sağlayıcı kurmakla falan uğraşmak istemiyorsunuz. Olabilir. O zaman gelin ikinci çözümümüze, yani benim hızlı ve pratik dediğim yola bir göz atalım. Bu adeta bir acil durum çıkış kapısı gibi. Bu yöntem, Windows kurulumunun içine gizlenmiş adeta sihirli bir kapıyı kullanıyor. Tam o kurulum ekranındayken klavyeden Shift ve F10 tuşlarına aynı anda basıyorsunuz. Karşınıza bir komut istemi gelecek. İşte oraya bu ekranda gördüğünüz basit komutları girerek Windows'a diyorsunuz ki, hey, şu TPM ve güvenli ön yükleme kontrolünü şimdilik bir görmezden geliver. Ve kurulum devam ediyor. Sıradaki gelsin. Üçüncü ve son çözümümüz. Bu yöntem özellikle sürekli test makineleri kuranlar, yani her defasında aynı kontrollerle uğraşmaktan sıkılanlar için biçilmiş kaftan. Nedir o? Kendi özel, modifiyeli Windows 11 kurulum dosyamızı yaratmak. Bakın, Rufus veya Ventoy gibi zaten birçoğumuzun bildiği popüler araçlar var. Bu araçlar sayesinde o orijinal Windows 11 ISO dosyasını alıp içindeki TPM, güvenli ön yükleme, hatta minimum RAM gibi kontrolleri tamamen kaldırabiliyorsunuz. Sonuç, elinizde her kurulumda tıkır tıkır çalışan, modifiye edilmiş, tertemiz bir kurulum medyası oluyor. Evet, şimdi masada üç farklı yolumuz var. Biri en doğru, diğeri en hızlı, üçüncüsü ise en pratik olanı. Peki sizin durumunuz için hangisi en mantıklısı? Gelin bu üç yöntemi şöyle bir yan yana koyup karşılaştıralım. Bakalım hangisi ağır basacak? Şimdi teraziyi bir kuralım. Bir kefeye en stabil, en güvenli yöntem olan sanal TPM eklemeyi koyuyoruz. Avantajı bu. Dezavantajı ne? Küçük bir ön hazırlık gerektiriyor. Diğer kefeye ise anında çözüm sunan Regedit atlatmasını koyalım. Avantajı inanılmaz hızlı. Dezavantajı, güvenlik özelliklerinden feragat ediyorsunuz. Ortada bir de TPM'siz ISO var. Tekrar tekrar kullanmak için harika ama en başta biraz uğraştırıyor. Gördüğünüz gibi seçim tamamen sizin senaryonuza, ihtiyacınıza bağlı. Peki siz olsanız ne yapardınız diye soracak olursanız, eğer bu bir üretim ortamıysa, yani ciddi bir iş yapıyorsanız ya da sadece uzun vadeli, baş ağrıtmayan bir çözüm arıyorsanız, cevap çok net. Doğru yolu seçin. Sanal TPM'i ekleyin, güvenli ön yüklemeyi etkinleştirin. Unutmayın, kestirme yollar sizi o an için kurtarabilir, evet, ama en sağlam yol her zaman ama her zaman en güvenli olandır. Ve tüm bunlar bizi aslında son bir temel soruya getiriyor. Sizin önceliğiniz ne? Uzun vadeli güvenlik mi, yoksa o anlık kısa vadeli rahatlık mı? Çünkü bakın, bu sadece bir Windows kurulumundan çok daha fazlası. Aslında bu, bizim teknolojiyle olan ilişkimizi ve sistemlerimizi kurarken neye değer verdiğimizi gösteren temel bir seçim. Vereceğiniz karar sizin yolunuzu belirleyecek. Üzerine biraz düşünmeye değer, değil mi?